Merhabalar, ismim Ümit Rıfat Erdem. HAVELSAN Komuta Kontrol ve Savunma Teknolojileri Genel Müdür Yardımcılığında HARBİYE Ürün Yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere HARBİYE ürünü ile ilgili kısa bilgi vermeye çalışacağım. HARBİYE, NATO uyumlu bir C4I ürün ailesidir. Bu ürün ailesinin 3 temel üyesi vardır. Bunlardan birincisi DOB Karargah ürünümüzdür. DOB Karargah ürünü NATO ve NATO'nun karşılıklı çalışabilirlikle ilgili yayınladığı tüm standartlara uyumlu olan bir C4I ürünüdür. Bu ürün harekat için komutanların ihtiyaç duyduğu tüm komuta kontrol yeteneklerini onlara sağlamaktadır. Ayrıca üstün entegrasyon kabiliyetleri sayesinde muharebe sahasındaki bilgilerin komutanlara ulaştırılmasını ve komutanların bu bilgiler ışığında doğru kararlar vermesini destekleyen bir yapısı mevcuttur. Ürünümüz ile operasyonel planlamanın paralel ve standart şablonlara göre yapılması mümkün olabilmektedir. Muharebe için teşkilatlanma, iz yönetimi, alarm yönetimi gibi temel komuta kontrol yetenekleri bu ürünümüzle sağlanmaktadır. Muharebe sahasındaki tüm farklı komuta kontrol sistemlerinin entegre edilerek komutanların ihtiyaç duyduğu müşterek resmin oluşturulması bu ürünümüz ile gerçekleştirilebilmektedir. Ürün ailemizin ikinci üyesi olan DOB Taktik ise bir muharebe sahası yönetim sistemidir. Bu ürünümüz daha çok taktik seviyede zırhlı araçlara monteli olarak ya da zırhlı araçtan çıkartılıp yaya piyadeler tarafından kullanılmak üzere tasarlanmıştır. DOB Taktik ürünümüz aynı zamanda insansız hava araçları ile entegre çalışabilmekte. İnsansız hava araçlarından gelen kamera görüntülerinin görüntülenebilmesini sağlamaktadır. DOB Taktik ürünümüz ile bulunduğu zırhlı aracın bilgileri konusunda da bir entegrasyon yapılmıştır. O araca ait bilgileri de kullanıcı tarafından görüntülenebilmektedir. Bu ürünümüzde taktik sahada taktik resim oluşturulabilmekte. Askeri sembolojiler kullanılarak planlar yapılabilmekte. Üst ürün olan DOB Karargah ile haberleşerek bu plan ve krokiler değiştirilebilmekte, paylaşılabilmekte. Komutanların as birliklerine komuta kontrol için emir vermesi için kullanılabilmektedir. Ayrıca DOB Taktik kullanıcılarımız kendi konumlarını ve diğer birlik mensuplarının konumlarını görerek muharebe sahasında durumsal farkındalık sağlayabilmektedirler. Üçüncü ürün ailemizin üçüncü ürünü ise DOB Mobil dediğimiz güvenli bir cep telefonu uygulamasıdır. Bu cep telefonu uygulaması sayesinde kullanıcılarımız yine kendilerinin ve tim arkadaşlarının konum bilgilerini görmekte, onların sağlık bilgileriyle ilgili uzaktan bilgi alabilmekte, dosya paylaşımı, video paylaşımı, ses paylaşımı gibi yetenekleri kullanabilmektedirler. Bu ürünümüz ile sağladığımız bazı komuta kontrol yetenekleri de vardır. Bunlar da taktik işaretlerle harita üzerine çizimler yapılabilmesi, bunların diğer kullanıcılara paylaşılabilmesi, en yakın rotanın hesaplanabilmesi gibi bazı komuta kontrol yeteneklerini de cep telefonu üzerinde çalışabilecek şekilde kullanıcılarımıza sunmaktayız. Ürün ailemizin en önemli özelliği 3 ürünümüzün de birbiriyle entegre olarak çalışmaya hazır olmasıdır. Muharebe sahasındaki en önemli husus komuta kontrol sistemlerinin birbirleriyle entegre çalışması ve komutanlara mümkün olduğu kadar ayrıntıda bilginin ulaştırılabilmesidir. Biz de ürün ailemizde bu yeteneği yerine getirmeye, sağlamaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim.